Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ondalık gösterimler 2 ile devam ediyoruz. Bu dersimizde basamak adları, basamak değeri, karşılaştırması, ondalık gösterimlerin ve sayı doğrusunda nasıl yer alır ondalık gösterimler, onu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Facebook grubumuzda katıldığında velileriniz gençler, yapamadığınız, güçlük çektiğiniz sorulara da orada uzman arkadaşlar cevap vermekte. Bilginiz olsun istedim. Evet, geçelim ondalık gösterimlerle ilgili ilk tanımımıza. Şimdi arkadaşlar, ondalık gösterimlerde basamakları adlandırırken şimdi 106 tam binde 71'i bize okunuşunu bize yazmışlar. Biz burada yazılışını matematik diliyle 106,071 şeklinde yazdık. Virgül merkez. Virgülün sol kısmı tam kısım diye adlandırılır. Virgülün sağ kısmı ondalık kısım, diğer bir adıyla da kesir kısmı diye adlandırılır. Virgülün sol kısım tam kısım ilkokulda öğrendiğimiz gibi adlandırılır. Basamak adları birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye devam eder. Virgülün sağ kısmı ise birinci basamak bir basamaklıysa onda birler basamağı. Eğer ikinci basamak iki basamaklıdan oluşursa yüzde birler basamağı. Virgülün sağ kısmındaki üçüncü basamakta binde birler basamağı olarak adlandırılır. Gelin hep beraber bunların nasıl soruları gelir, nasıl isimlendirilir bakalım. Daha açık net olması adına tekrar bakalım. Virgülün sol kısmı bizim eskiden bildiğimiz tam kısım, sağ kısmı ondalık kısım veya kesir kısım. Virgülün hemen ilk basamağı ne dedik? Birler. Virgülün hemen ikincisinde burada sol kısımda onlar. Üçüncü olan basamak yüzler. Virgülün sağ kısmında ilk basamağımız onda birler. İkinci basamağımız yüzde birler. Üçüncü basamağımız binde birler dedik. Bazı kitaplarda şu not da var. Bunu da belirtmek istiyorum. Virgülün sağındaki ilk basamak eğer bir basamaklıysa birinci basamak onda birler, ikinci basamak yüzde birler, üçüncü basamak binde birler diye tekrar etmiş olduk. Evet, şimdi Yıldırım bilgisi var. Ondalık kısımdaki rakamların basamak değerleri bulunurken rakamla bulunduğu basamak çarpılır. 18 tam %57 ondalık gösteriminde 5'in basamak değeri diyor. Arkadaşlar virgülün sağ kısmında 5 hemen ilk basamakta birinci basamak. Birinci basamak neydi? Onda birler. Ama 5 rakamını görüyorum.
Tamam, siz şöyle dersiniz 0 tam onda 5. Evet ama bu nereden geliyor? Aslında 5 rakamını onda 1 ile çarpmışız. Onda 5 olmuş. Siz onda 5'i virgül yazmayı biliyordunuz hatırlarsanız 5'i alıyorduk. 5 sayısını alıyorduk. Yine tekrarlayayım ben. 5 sayısını alıyorduk pay kısmında. Sağdan geliyorduk. Payda kısmında bir tane 0 olduğu için bir basamak saydıktan sonra virgül yerleştirip tam kısım olmadığı için 0 tam onda 5. Tekrarlıyorum. 5 ilk sıfırı virgülün sağındaki ilk basamak olduğu için onda birler basamağında ama 5'in basamak değeri dediği için onda 5 diye adlandırıyoruz arkadaşlar. Onda 5 diyoruz. Evet, ekranda 5 tam binde 107. Burada 7'nin basamak değeri dediği için bize bakın 5 tam binde 107. Bakın birinci, ikinci, üçüncü basamakta yer almakta. Diğer sayıları hiç görmezsiniz. Sıfır olarak görürsünüz. Çünkü 7'ye odaklanmanızı istiyor sizin. 7 binde birler basamağında olduğu için 0 tam binde 7 diye ifade edilir. Çünkü 7'ye odaklanmamızı istiyor. Bunları yazmaya gerek yok. 0 tam binde 7. Burada ise 187 tam binde 341'de 4'ün basamak değeri diyor. 4 virgülün sağında kaçıncı sırada? 1, ikinci sırada. İkinci sırada olduğu için yüzde birler basamağında 0 tam %4 denir. 0 tam %4 neye dikkat ediyoruz? 0 tamdan sonra virgülden sonra 1, 2 basamak gösterilerek yazılması gerekiyor bunun. Evet, soruları nasıl gelir arkadaşlar? Şimdi onlarla ilgili bol örnek vermek istiyorum. 385 tam %23. Altı çizili basamağın adını ve basamak değeri istemiş. Bakın virgülün bu sol kısım tam kısımdı. Birincisi birler, ikincisi onlar, üçüncüsü yüzlerdi. Bu 8 onlar basamağında. Onlar basamağındaki 10 sayısı ile rakamın kendisi 8 çarpılır. 8 kere 10, 80 basamak değeridir. Başka bir sorumuz var. 0 tam binde 753. Altı çizili rakam 5. 5 rakamı virgülün sağında kaçıncı sırada? 1, ikinci sırada olduğu için yüzde birler basamağında yani 0 tam %5 diye yazacaksınız ve okuyacaksınız.
278 tam %21. Burada altı çizili olan iki rakamı ve virgülün sol kısmında yani tam kısımda birler, onlar, yüzler basamağında 2 ile 100'ü çarparsak 200'dür basamak değeri diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nasıl gelebilir sorular? Konuyu bir özetleyelim şöyle. 47 tam binde 845'in bütün rakamların basamak değerini istediler. Virgülün sol kısmı eskiden bildiğimiz gibi tam kısımdı. Virgülün sağ kısmı ondalık kısımdı. Virgülün hemen solundaki ilk basamak birler. 7 çarpı 1'den 7. İkincisi onlar, 4 çarpı 10'dan 40. Hemen virgülün sağındaki ilk basamak onda birlerdi. 8 ile onda 1 çarparsak 0,8. Virgülün hemen sağında ikinci basamak yüzde birler, 4 var burada, %4. Virgülün solunda üçüncü basamak binde birler ama 5 rakamını görmekteyiz. Binde 5 diye okunur basamak değerleri. Bazı sorularda şöyle karşınıza çıkıyor. İşte burada 7'nin sayı değeri, rakam değeri direkt ne görüyorsanız sayı değeri odur. 7'yi görüyorsunuz. Burada 4'ün sayı değeri 4. Sayı değeri sorulursa direkt gördüğümüzdür. Basamak değeri derse basamak adıyla çarpılmış halidir arkadaşlar. Şimdi gelelim başka tarz nasıl gelebilir? 134 tam %78 sayısının yüzde birler basamağındaki rakam. Bakın virgülün sağ kısmı ondalık kısımdı. Birincisi onda birler, ikincisi yüzde birlerdi. Yüzde birler dediği için direkt 8'i işaretliyoruz. Yüzde birler basamağında 8 rakamı vardır diyoruz arkadaşlar. Evet, yıldırım bilgisi geliyor, harika. Arkadaşlar yıldırım bilgilerimi kesinlikle bir yerlere kaydedin. Ya da elinizde böyle bilgiler varsa akşamları yatmadan önce bunları tekrarlayın. Bunlar çok önemli bilgilerdir. Şimdi ondalık gösterimlerde sıralama yapılırken adım adım vurgulayacağım. Birinci adım, tam kısımlara bakılır. Tam kısmı büyük olan sayı daha büyüktür. Ama tam kısımlar eşitse, evet, ikinci adımda onu vurgulayacağız. Tam kısımlar eşitse bu durumda ondalık kısımlara soldan sağa doğru sırasıyla bakılır. Onda birler basamağındaki büyük olan büyüktür. Sonra onda birler basamağı eşitse yüzde birlere bakacağız. Yüzde birler eşitse binde birleri, yani soldan sağa doğru sırasıyla rakamları karşılaştıracağız arkadaşlar. Büyük olan büyüktür. Bakın hemen örnek sorumuza geçelim. Aşağıdaki ondalık gösterimleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Ne dedim ben? Önce tam kısım 5 tam.
5 tam, 5 tam. Tam kısımlar eşit. Hemen bulamadım ben burada büyük olanı. Onda birlere geçiyorum. Hemen virgülün sağındaki ilk 7, 7, 7. 7'ler de eşit. Onda birlerden de bulamadık. Hemen daha geçiyoruz yüzde birlere. Yüzde birlerde 9 var. Yüzde birlerde 9 var. Ama yüzde birlerde 0 var. Burada o zaman sıfırlı olan küçüktür. O zaman buraya yazıyoruz. 5 tam 7, 5 tam binde 701. Bu en küçükleri burada. Çünkü biz buraya en büyüğü yazacağız. Sonra bunun ikisini karşılaştırıyoruz. Bunu artık eledik biz. Eledik bunu. Şimdi 9'lar eşitli. Binde birleri karşılaştıracağız. Binde birlerde 1 var. Binde birlerde 9 var. 9 rakamı daha büyük olduğu için 5 tam binde 799 büyüktür. 5 tam binde 791'den, zaten bu da en küçüktü. Büyükten küçüğe doğru sıraladık arkadaşlar. Evet, yine çok güzel bir soru. Burada alt alta tekniğini vermek istedim size. Dikkatli bakalım. 18 tam binde 848, 18 tam %84, 18 tam 10'da 8. Bunları biz size dedik ki küçükten büyüğe doğru sıralayın. Bakın en kolay teknik. Hepsini alt alta yazın. Olmayan basamaklara hemen benim şu an yaptığım gibi sıfırları yazın olmayan basamaklara. Sonra tam kısımlardan başlayın. Soldan sağa doğru karşılaştırın. Bakın birler eşit, sekizler eşit. Bulamadık bir dengesizlik, büyük küçüklüğü bulamadık. Onda birler 8, 8 eşit. Hayır, yine bulamadık. Evet, yüzde birler 4, 4. Bu eşit ama yüzde birler bu küçük. O zaman en küçükleri budur. Orijinal haliyle 18,10'da 8. Çünkü orijinal hali buydu. Orijinal halini yazacağız. 18,10'da 8 küçüktür. Sonra şu ikisi kaldı. Bunun ikisini karşılaştıracağız. Ne yaptık? Yüzdeler eşitti. Yüzde birler. Hemen binde birlere geçiyoruz. Binde birlerde 0 biz yazdık. 0 var. Binde birlerde 8 var. 0 daha küçük olduğu için bu küçüktür diyeceğiz. Orijinal hali 18,84. 18,84 küçüktür zaten. Bu da en büyükleri olmuş oldu arkadaşlar. Burada hangi tekniği uyguladık? Alt alta yazma tekniği tabii ki. Evet, geçelim. Yine küçükten büyüğe doğru konunun oturması için. Evet, 7 tam %8, 7 tam %88, 7 tam 10'da 8. Hemen alt alta yazdık. Ne dedim? Olmayan basamakları şaşırmamak adına hemen sıfırı yerleştirdik. Soldan sağa doğru tam kısımlardan başlıyoruz. 7 tam, 7 tam eşit. Hemen onda birlere geçiyoruz. 8 tam, 8 tam eşit. Amanın bulduk. Onda birler basamağında 0, burası küçüktür. O zaman en küçükleri budur diyoruz.
7 tam %8 küçüktür. Şimdi geriye kaldı bunun ikisi. Şimdi bunları karşılaştırıyoruz. Onda birler basamakları eşitti. Geçelim yüzde birlere. Yüzde birlerde bura 8, 8 pardon yüzde birlerde burası 0, burası 8. 0 8'den küçük olduğu için bu küçüktür ikinci sırada ama orijinal halini yazacaksınız. 7 tam onda 8 olarak yazdık. Zaten bu da en büyükleri oldu. Alt alta yazmak sanki daha kolayıma gitti gençler benim ama sizi bilemiyorum. Yorumları da bekliyorum düşüncelerinizi. 12. Yaprağımıza geldik. Güzel bir yıldırım bilgisi daha. Diyor ki bize ondalık gösterimle verilen sayılar sayı doğrusunda gösterilirken ilk olarak hangi iki doğal sayı arasında olduğu belirlenir. Daha sonra bu sayı aralığı eşit parçalara ayrılarak ondalık gösterime karşılık gelen nokta belirlenir. Hemen basit bir örnek. 5 tam onda 4. Hangi iki doğal sayı arasında? Bakın ben size şunu söyleyeceğim. Hangi sayıyla bitmişse bir öncekiyle dikkate alın ve kendisini bulunduğu yeri sıfıra alın. Yani bir önceki 5, 5 ile 6 doğal sayısı arasındadır ve 10 eşit parçaya bölündüğü için birer birer artıracağız. 5 aslında bu 5 ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Burada gizli bir virgül vardır. Her doğal sayında gizli virgül vardır. Aslında burası 5,0. 5,0 1 artırırsak 5,1, 5,2, 5,3, 5,4, 5,5 nokta nokta gider 5,9 ve 6'ya kadar. Şimdi bize 5,4'ü soruyor. 5'ten sonra 4. yer. Bakın sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. İşte burası 5,4'tür. Sayı doğrusunda 5 ile 6'nın arasını 10 eşit parçaya böldük arkadaşlar. Gelelim ikili, hani yüzdeli 14,28'i sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Bakın teknik şu. En son basamaktakinin bir öncekini dikkate alacaksınız ve o en sondakini 0 gibi düşüneceksiniz. 14,20 gibi olacak. 14,20 ile 14,30 arasını 10 eşit parçaya bölmüşüz ve biz 8.sine geleceğiz. Bakın ben şurada ayırdım, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14,28. Bakın 10 eşit parçaya ayrıldıkları zaman unutmayın birer birer artarlar. Bakın 14,20, 14,21, 14,22, 14,23 bu şekilde ilerler. Ve 8.si dediği için 8. parça 14,28'dedir gençler. İnşallah etkili oluyordur öğrenmenizde bu örnekler. Geçelim daha farklı sorulara. Acaba orada nasıl olur? Bakınız.
Bu sefer sayı doğrusunda bize bir yer vermiş. Hangi sayıya karşılık gelir? 23,5 ile 23,6'nın arası kaç parçaya bölünmüş? Önce onu tespit edeceksiniz. Bu çok önemli. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman bu en sondakinin şurayı 0 kabul ederiz. Oraya 1 ekleriz. 10 parçaya ayrıldığında birer birer. Şimdi buraya 0 eklemeyi unutmayın. 10 parçaya ayrıldığında oraya 1 ekleyeceksiniz. Şurası 23,51, 52, 53, 54 olduğu için ok işareti gözüken yer. Diyeceksiniz ki 23,54'tür diyorsunuz. Bir daha tekrarlıyorum. Sayı doğrusunda verilenin hemen sağına 0. Sağına bakın, burası sağ 0. Bunu da sağına 0. 10 eşit parçaya ayrılmışlarsa birer birer artırıyorsunuz. Bakın gençler, 10 eşit parçada birer birer. 5 eşit parça olursa ikişer ikişer. Ama 2 eşit parça olursa beşer beşer. Peki nasıl aklımızda tutacağız derseniz de şöyle bir şey söyleyeyim size. 10 eşit parçaya bölünürse 10'u 10'a bölerseniz birer birer artış vardır. Ama 5 eşit parçaya bölünmüşse 10'u 5'e bölerseniz ikişer ikişer artarlar. 2 eşit parçaya bölerseniz de 10'u 2'ye bölerseniz beşer beşer artar. O aralık böyle aklınızda kalsın diye örnek yazdım. Bakın şimdi B şıkkına bakalım. 8,4 ile 8,5 arası. Şimdi ben size dedim ki hemen 4'ün yanına şurayı 0 olarak görün. Neden? Daha kolay yaparsınız. Buraları 0'ı ekleyin siz. Ekledik. Kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi? Bakayım. 5 olması gerekiyor. Şunun birisini görmeyelim. Herhalde bir tane fazladan yapmışım. 5 eşit parça diye düşünelim. 1, 2, 3, 4. Şöyle düşünelim. 5 şunu iptal ediyorum. Yoksa olmaz, hatalı olur. Evet. Şimdi 5 eşit parçaya bölündüğünü düşünüyoruz. 5 eşit parçaya bölündüklerinde ikişer ikişer gidecekler. 8,40 sa hemen şurası 8,42 olur. Değil mi? Evet. Burası 8,44, 8,46, 8,48, şunu görmedik. Bu da 8,50. Burada da bunu vurgulamış olduk. Hani 5 eşit parçaya olursa ikişer ikişer arttığını vurgulamak istedik. 10 eşit parça olursa birer birer, unutmayın. Evet, şimdi peki soruları nasıl olur? Evet, sorular nasıl gelir? Ben size şöyle güzel bir örnek soru vermek istedim. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi sayı doğrusu üzerinde 1,6 ve 1,78 arasında yer alır? Bakın gençler, böyle ne dedim ben size az önce?
Şimdi bu iki basamaklı virgülün sağı, bunun virgülün sağı 1. Hemen bunları önce bir eşitleyin. Altının sağına bakın ekranda şuraya yazmışım. Hemen 0 yazın. Önce sağ kısımdaki basamakları bir eşitleyin. Eşitledik. Ne oldu? 1,60 ile 1,78 arasında mı onu arayacağız. Hemen A şıkkına bakıyoruz. 1,06. Hayır, 0,6 bu arada değil. 1,7 ama bu tek basamaklı. Hemen iki basamaklıya dönüştürüverelim. 7'nin arkasına 0 yazalım. Evet. Ne oldu B şıkkı? 1,70. Evet. 1,70 şurada bir yerlerdedir. Şurada bir yerlerde. Hemen bulduk. B şıkkı 1,60 ile 1,78 arasındadır. Cevabımız B. Bunların olmadığını görüyoruz artık. Şimdi başka nasıl sorular gelir acaba? Hadi gelin güzel sorularımıza bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi sayı doğrusunda en soldadır? Gençler, en solda sayı doğrusunda küçük olan bulunur. Bakın niye küçük olan? Şimdi ekrana bir önceki soruyu getirirsem daha rahat anlarsınız. Burası sol, burası sağ. Soldaki sayılar sayı doğrusunda sağdakilerden küçüktür. Evet, 1,60 küçüktür değil mi? 1,78'den. Evet, bu örnekle de hatırladıktan sonra bize buradan ne istiyor o zaman? En soldaki demekle bu soruda en küçüğünü. Ben size şöyle bir teknik söylemiştim. Şimdi bize 3 tane şık vermiş. Her bir şıktaki sayıları alt alta yazın. Yazdıktan sonra olmayan kısımlara arkadaşlar böyle bir sıfır yazın. Neden? Daha rahat, kolay böyle bir karşılaştırma yaparsınız. Önce tam kısımlar 4, 4, 4, 2, 2, 2 eşitlik var. Eşitlik. Hemen onda birlere geçiyoruz. Onda birde 4 var. 4 var, 0 var. Evet, bulduk 0 en küçükleri. O zaman 42,047 ya da 42 tam binde 47 en küçükleri. Küçüğü yazdık. Sonra diğerlerini karşılaştıracağız. Neydi? Burada onda birler eşitti. Hemen yüzde birlere geçiyoruz. Yüzde birlerde 7 var. Yüzde birlerde 0 var. Evet, 0 küçüktür. O zaman bu küçüktür diyeceğiz. 42 tam binde 407 yazdık. Zaten en büyük o zaman budur. Değil mi arkadaşlar? Yani şudur. Yani şu ikisini karşılaştırıyorduk. Şudur. 42 tam %47 ama arkasında da 0 yazarsak da olur. Yazmasak da olur gençler. Şimdi bunu da anlattık. Arkadaşlar sıralamaya kadar şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım bilgilerim size çok yararlı olur. Bilgileri kullanmanız dileğiyle ve sizlerden de like atmanızı, yorumlar yazmanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.